Mısır hükümdarı Mukavkıs da Elçi Hatıb'e ikram ve iltifat etmiş ve Resul-i Ekrem'e hediye olmak üzere 4 cariye ve düldül diye meşhur olan beyaz bir katırla Yafur adında bir merkep göndermişti. O cariyelerden biri Mariye radıyallahu anhadır ki Resul-i Ekrem'in ondan İbrahim adında bir oğlu dünyaya gelmiştir. Rum Kayseri de Hazreti Peygamber'in mektubunu ihtiramla eline alıp yüzüne sürmüş ve elçi Dıhye'ye pek çok hürmet gösterip birçok hediyeler vermişti. Rum Kayseri ile İran Kisrası arasında bir zamandan beri şiddetli muharebeler ola gelmekteydi. Önce Kisra galebe çalarak Suriye kıtasını zapt etmiş ve bütün Arabistan'ı benimsemişti. İranlılarsa müşrik olduğundan bütün ehli kitabın düşmanıydılar. Rumlarsa ehli kitaptan Hristiyan dininde bulunuyordu. Yani Rumların İslamlara yakınlıkları vardı. Yukarıda yazıldığı gibi İranlıların Rumlara galebe etmesinden Kureyş müşrikleri memnun ve Müslümanlar mahzun olmuşlardı. Sonradan Rumların İranlılara galebesi haberi Hudeybiye'de işitildiği gibi Müslümanlar ferahlamıştı. Bu sırada Rum Kayseri Kudüs'e gidip o tarafın işleriyle uğraşarak oradaki ahaliyi memnun etmek ve birbiriyle uzlaştırmak istedi. İşte tam bu sırada Dıhye gidip kendisine Resul-i Ekrem'in mektubunu verdiğinden dolayı pek ziyade itibar ve hürmet görmüştü. Gassan hükümdarları Yemen'den bu taraflara muhacir olan Arap taifelerinden olup çoktan beri buralarda hükümet ede gelmişlerdi. Fakat bunlar Rum Kayseri'ne tabi oldukları için onun tarafından Şam'ın etrafındaki Araplar üzerine memur edildiler. Buna nazaran Haris bin Ebi Şimri Gassani, Kayser'in bir valisi hükmündeydi. Halbuki elçi Şuca bin Vehb radıyallahu anh gidip ona Resul-i Ekrem'in mektubunu verince okuyup yere atmış ve "İşte ben onun üzerine varıyorum" diyerek kötü muamelede bulunmuş ve Kayser'e mektup göndererek askeriyle Medine'ye hücum etmek için izin istemişse de Kayser ona müsaade vermemişti. Şuca bin Vehb, Haris'in öyle kötü muamelesini anlatınca Resul-i Ekrem devleti mahvolsun diye dua etti. Çok geçmeden Haris küfür üzere ölerek cehenneme gitti. Yemame Meliki Hevze'de Hristiyan dininde olduğundan elçi Selit-i Amiri kendisine Resul-i Ekrem'in mektubunu verince, eğer beni kendisine veliaht yaparsa Müslüman olurum ve ona yardım ederim, yoksa onunla savaşırım demiş olduğundan Resul-i Ekrem de Ya Rabbi sen onun hakkından gel dedi. Arası çok geçmeden Hevze de kafir olarak öldü. Hevze tarafından Medine'ye gönderilmiş olan Rihal adındaki kimse Müslüman olup epeyce Kur'an-ı Kerim öğrendikten sonra Yemame'ye dönünce mürtet olarak dinden çıkmış ve Resul-i Ekrem Müseylemetül Kezzab'ı peygamberlikte kendisine ortak etti diye bir yalan söylemişti.
Elçi Abdullah bin Hüzafe İran'a gidip Kisra Hüsrev-i Perviz'e Resul-i Ekrem'in mektubunu verince Hüsrev hiddetlenerek mektubu yırtıp parça parça etmiş olduğundan Resul-i Ekrem onun için de Allah onun mülk ve devletini parçalasın diye dua etmişti. Perviz kendisinin Yemen valisi olan Sasanoğullarından Bazan'a haber gönderip şu Hicaz tarafında peygamberlik davasına kalkan adamı bana gönder diye emretmiş olduğundan Bazan da Resul-i Ekrem'e hemen Kisra'nın yanına varasın diye mektup yazıp iki memurla Medine'ye göndermişti. Memurlar peygamberin huzuruna girip Bazan'ın mektubunu verdiler ve hemen Kisra'nın yanına gidersen Bazan da senin için Kisra'ya şefaatname yazar, eğer gitmezsen seni öldürür dediler. Resul-i Ekrem de yarın cevap veririm diye onları huzurundan çıkardı. Biraz sonra Resul-i Ekrem'e vahiy geldi ve Şirveyh'in o gece babası Perviz'i öldürmüş olduğu haberi verildi. Resul-i Ekrem o memurları çağırdı, vakayı onlara haber verdi ve benim şeriatım yakında Kisra devletinin eriştiği yerlere erişecektir. Bazana söyleyin, imana gelsin dedi. O memurlar dönüp San'a'ya varınca olan biteni Bazan'a haber verdiler. Birkaç gün geçince Şirveyh tarafından babasının idam olunduğuna ve Hazreti Peygamber'e taarruz olunmamasına dair Bazan'a ferman geldi. Hesap ettiler, baktılar ki Perviz'in öldürülmesi Resul-i Ekrem'in haber verdiği günün gecesine tesadüf ediyor. Bu mucizeyi görünce hem Bazan hem de İranlılardan onun yanında bulunanların hepsi imana geldi. Resul-i Ekrem Bazan'ı San'a valisi yaptı. Hazreti Peygamber'in ilk tayin ettiği vali budur ve Acem emirlerinden ilk imana gelen de odur. Peygamberimizin umresi. Hicretin 7. senesi Zilkadesinin başlarında umre yani say ve Kabe'yi tavaf niyetiyle Resul-i Ekrem Medine-i Münevvere'den çıktı, kurbanlık 60 deve götürdü, yedekte 100 at var idi. Çocuklardan ve kadınlardan başka ashabtan 2000 kişi de beraberdi. Mekke'ye yaklaştıklarında Kureyş taifesi Mekke'den çıkıp uzaktan Resul-i Ekrem'in gelişini seyrediyorlardı. Hz. Peygamber deve üzerinde olup ashabı etrafını sarmış oldukları halde Abdullah bin Revaha radıyallahu anh Hazretin önünde yürüyor ve ilahi yollu güzel şiirler okuyordu. Hazreti Abdullah Hazreç kabilesinden ve Akabe'de biat edip Bedir muharebesinde bulunan Ensardan ve tanınmış şairlerden olup daima kafirlerin batıl dinlerini kötüler yollu şiirler söylerdi. Bu sefer de Resul-i Ekrem'in önünde öyle şiirler söyleyerek gidiyordu.
Kafile Mekke'ye girdi, hemen Resul-i Ekrem Beytullah'ı tavaf etti ve Safa ile Merve arasında sa'i etti. Ashab da öyle hareket ettiler ve Kabe-i Muazzama'nın ziyaret ahkamını yerine getirdiler. Resul-i Ekrem'in Hudeybiye vakasından evvel görmüş olduğu rüya bu sefer aynı ile çıktı ve amcası Abbas bu sefer kendi karısı Ümmül Fazl'ın kız kardeşi olan Meymune binti Haris'i Resul-i Ekrem'e nikah etti. 3 gün Mekke'de kalındıktan sonra Medine'ye avdet buyurdular. Hicretin 8. yılı. Halid bin Velid, Osman bin Ebi Talha ve Amr bin As bu 8. senenin saferinde Medine'ye gelip Müslüman oldular. Halid bin Velid, Mahzum oğullarının eşrafındandı. Kureyş süvarisinin başbuğuydu ve harp oyunlarında kendisinin Allah vergisi bir kabiliyeti vardı. Uhud muharebesinde Kureyş yenilmişken galip gelmelerine o sebep olmuştu. Müslüman olduktan sonra da İslam dinine pek büyük hizmetler etmiştir. Osman bin Ebi Talha da Abdüddaroğullarından olup Kabe-i Muazzama'nın perdedarıydı ve Kabe'nin anahtarı onların elindeydi. Amr bin As da Sehmoğullarının eşrafından ve Arap'ın dahi dediği çok zeki, cin fikirlilerindendi. Akıllı ve hikmetli bir zat olup en zor işlerin düğümünü çözmekte eşi yoktu. Kureyş eşrafından böyle üç büyük zatın beraber gelip iman etmeleri Müslümanlar için çok büyük sevinç oldu. Bu sıralarda Medine'den çıkan takım takım askerler etrafta rast geldikleri müşrik kafilelerini vurup yağma etmekte, kah kazanıp kah kaybetmekteydiler. Kazandıkları zaman Medine'ye ganimet mallarını getirmekteydiler. Mute Muharebesi. Mute, Şam'ın Kerek şehrinin güneyinde Belka'ya bağlı bir yerdir. Hicretin 8. senesinin Cumadel Ulas'ında orada büyük bir savaş oldu. İslam askerlerinin Rumlarla karşılaştığı ilk muharebe budur. Resul-i Ekrem, Haris bin Umeyr Ezdi radıyallahu anh'ı bir mektupla Busra valisine göndermişti. Haris, Mute'ye varınca Rum Kayseri'nin kumandanlarından Şurahbil bin Amr Gassani, onun elçi olduğunu bildiği halde öldürdü. Ondan evvel Resul-i Ekrem'in hiçbir elçisi öldürülmemişti. Hazreti Peygamber vakayı haber alınca pek ziyade müteessir oldu. Hemen kendi azatlısı olan Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ı orduya serasker yaparak sancağı eline verdi ve 3000 kişiyle onu Medine'den çıkardı.
Bizzat kendileri Medine dışındaki Seniyyetül Veda adındaki yere kadar gidip onları geçirdi. Eğer Zeyd bin Harise şehit olursa yerine Cafer bin Ebi Talip, o da şehit olursa Abdullah bin Revaha geçsin. Şayet o da şehit olursa Müslümanlar içlerinden birini seçsin diye emir buyurdular. Şurahbil, İslam ordusunun hareketini işitince kardeşi Sedus bin Amr'ı bir miktar süvari ile ileri gönderdi ve asker toplamaya başladı. Kayser'den de yardım istedi. Bu surette Müslümanlara karşı Şam'da bulunan Rum askeriyle Kayser'e bağlı Araplardan birleşmiş çok büyük bir ordu kurulmuştu. Sedus süratle hareket ederek Vadil Kura'da İslam askerleriyle karşılaştı. Fakat muharebeye girişince askeri bozuldu ve kendisi öldü. İslam ordusu oradan kalkıp Ma'n'a geldiklerinde 100.000 kişiden fazla bir Rum ordusunun hareket ettiği işitilince kumandanlara durgunluk geldi. 2 gün Ma'n'da kaldılar ve işi Resul-i Ekrem'e yazalım da gelecek cevabı bekleyelim dediler. Fakat Abdullah bin Revaha radıyallahu anh ötekilere kuvvet verecek sözler söylemekle hemen Allah'a tevekkül ederek ileri yürüdüler. Mute'ye vardıklarında düşman askeri göründü. Sayıca olsun, harp aletleri cihetinden olsun o kadar mükemmel ve büyük bir orduydu ki 3000 askerle ona karşı varmak mümkün değildi. Fakat geri çekilip yakayı kurtarmak da zordu. Hemen Zeyd bin Harise sancağı eline alıp harp meydanına girdi. Askerler de onun etrafında saf bağladılar. Zeyd radıyallahu anh mızrakla vurulup şehit olunca sancağı Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh aldı. O da pek çok yerinden yaralandığı halde ehemmiyet vermeyip yerinde sebat etti. Hatta sağ eli kesildi, sancağı sol eline aldı. Sol eli de kesilince sancağa sarılıp nihayet şehit oldu. Abdullah bin Revaha radıyallahu anh koşarak sancağı aldı ve harbe başladı. O da şehit olunca İslam ordusu başsız kaldı ve bu sırada 10 kadar daha şehit verildi ve bu surette İslam ordusu bozulup dağıldı. Fakat sancak yere düşmesin diye Ebu Yusrül Ensari aldı ve orduda kim kumandan seçilecekse ona teslim edilmek üzere Sabit bin Akram-ı Aclani'ye verdi. İslam askerleri dağılıp geri dönerken Halid bin Velid önlerine geçip onları alıkoymak istediyse de fayda vermedi. Fakat kendisi bir mevki tutarak dayandı. Daha sonra Kutbe bin Amir radıyallahu anh askerin önüne geçerek "Ey Müslümanlar! Kaçarak ölmektense mertçe pençe pençeye vuruşup can vermek hayırlıdır" diyerek ordunun hamiyet damarlarını kabartacak sözler söyleyince bozgun askeri geri döndü.
Hepsi gelip Halid'in etrafında toplandılar. Sabit de sancağı getirip ona verdi. Hazreti Halid kabul etmeyip, sen ona benden daha layıksın. Çünkü benden yaşlısın. Hem de Bedir muharebesinde bulunan ashabın büyüklerindensin dedi. Sabit de ona, sen muharebe sanatını daha iyi bilirsin. Ben sancağı ancak sana vermek için aldım dedikten sonra, ey Müslüman cemaati, Halid'in kumandanlığını kabul ediyor musunuz deyince herkes evet dediler ve hemen onun emri altına girdiler. Hazreti Halid sancağı eline aldı. Askeri güzelce sıraladı ve merdane karşı koymaya girişti. Nihayet akşam oldu ve iki ordu birbirinden ayrıldı. O gün Halid'in muharebeyi idare hususunda herkes tarafından bilinen ustalığı kadar ne cesur bir adam olduğu da görüldü. Elinde 9 kılıç kırılmıştı. Düşmanın kuvvetine ve çokluğuna karşı Müslüman ordusunun kuvveti pek az olduğu halde İslam askerlerinin muharebe meydanında böyle mertçe ve fedakarlıkla davranışlarına düşman askeri hayretle bakıp şaşmakla beraber adeta gözleri yıldı. Bununla beraber ertesi gün İslam ordusunu her taraftan kuşatıp bitirmek niyetindeydiler. Hz. Halid sabahleyin İslam ordusuna yeni bir düzen verdi ve tabiye yaptığı sırada durumunu da değiştirdi. Öncüyü artçı, artçıyı da öncü yaptı ve sağ koldaki askeri sola, sol koldakini de sağa geçirdi. Düşmanın her fırkası kendi önünde dün görmüş olduğu askerden başka asker görünce, İslam ordusuna yardım için yeni asker gelmiş deyip dururken Halid onların üzerine birdenbire şiddetli bir hücuma geçince düşman bozuldu ve muharebe meydanında birçok silah ve malzeme bırakıp geri çekildi. Fakat düşmanın arkası çoktu. İş Müslüman askerini bu felaketten kurtarmaktı. Bundan dolayı Hazreti Halid düşmanın bu bozgununu fırsat bilerek hemen geri çekildi. Askerin topluluğunu bozmayarak yavaş yavaş dönüp sağ salim Medine'ye geldi. Doğrusu bu harp oyununda çok büyük bir ustalık gösterdi.